Selamünaleyküm kardeş. O gelsin. Hoş geldiniz. Buyurun. E ben şurada bir yüzük gördüm de. Hangisi? Şu ortada. Bize doğru olan var ya bak şunu. Şu tek taş olan. Ha, o. Sertifikalı ürünümüzdür. Ee, bir, o bir markadır. En beğenilen ürünümüzdür. Ne şahane. Çok güzel gerçekten. <laughs> Alo. Efendim canım. Neredesin? Evdeyim. Stüdyoya geçeceğim şimdi. Tamam geçme. Yanıma gel. Niye? Neredesin ki sen? Nikah dairesine doğru gidiyorum. Nikah dairesi mi? N niye? Ne alaka? E söyledi ki söz verdik birbirimize. Eğer sağ çıkarsak nikah kıyacağız dedik. Demedik mi? De. E, de dedik, dedik de. Ee, neyi bekliyoruz o zaman? Giderim günah olur. <laughs> Yıldırım nikahı diyorsun yani? Bize de o yakışır. <laughs> tamam da o, öyle bir şey değil ki. Hem öyle çat diye gidemeyiz. Randevu almak lazım. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben bir öğreneyim. Randevu var mı öğleden sonra orada buluşuruz seninle. Olur olur. Tamam o zaman. Görüşürüz. <laughs> Hala. Efendim canım. Hala acele aradı. Nikah tarihi alalım diyor. Allah Allah ne bu acele? E söz vermiştik ya birbirimize. Hani o saldırıdan sağ çıkarsak evlenecektik hemen. İyi de bu, bu da fazlaca çabuk olmadı mı yani ha? E... <laughs> Tabii yani senin kararın sen bilirsin. Yani hala ne bileyim. Baksana her gün başka bir olay geliyor bizim başımıza. Belki de iki gün önce ölecektik biz o saldırıda. Bir şeyleri ertelemek ne kadar doğru bilmiyorum ben artık. <laughs> Haklısın. Hem zaten birbirinizi de çok seviyorsunuz. <laughs> ama bana bak, söyle o Celal'e seni benden istemedi. Ya Allah, <laughs> Celal beceremez öyle şeyleri biliyorsun. Aman canım Beyse. <laughs> Aa ama madem nikah bu kadar kısa bir zaman var... ...e sana nikahta giyeceğim bir almak lazım. Ha? Yok, yıldırım nikah kıyalım diyoruz, yetişmez. Aa bak, sen o işleri halana bırak. Benim tanıdığım çok iyi bir terzi var. Şimdi ben onu ararım, bizi güzel bir gelinçe yönlendirir. Ne dersin? Osur. <laughs> tamam. Behiye, Behiyeciğim biz çıkıyoruz kızım. Eğer soran olursa, Mahur'a gelinlik almaya gidiyoruz. Gelinlik mi? Benden çok heyecandan. <laughs> mavra Hanım bu kadar çabuk mu? Yani çabuk mu yoksa geç mi kaldık bilmiyorum ama evet evleniyorum. Çok mutlu oldum sarılabilir miyim? <laughs>